Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün de sizlere bu gördüğünüz, bakın bu şekilde kabarık örgü modeli nasıl örülür onu anlatmak istiyorum. Şöyle yandan da bakalım. Gördüğünüz gibi çok şık duran, hem ajurlu hem de kabartmalı bir örgü modeli. Örgümüzün arka tarafının görüntüsü de bu şekilde. Ön yüzüne tekrar bakalım. Yapılışı da oldukça kolay ve aklınıza gelebilecek her türlü örgünüzde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. Modelimizin ilmek sayılarını ayarlarken de 2 ilmek ve 2 ilmeğin katları olarak ilmeklerimizi atarak örgümüze başlayabiliriz. Şimdi dilerseniz vakit kaybetmeyelim. Modelimizin yapımına hep birlikte başlayalım. İlmeklerimi atarak örgüme başlıyorum. Dediğim gibi 2 ilmek ve 2 ilmeğin katları olarak ilmeklerimizi atıyoruz. Ben ilmeklerimi bu şekilde atıyorum. Sizler alışık olduğunuz herhangi bir yöntemle ilmeklerinizi atabilirsiniz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14, 15, 16. 16 ilmek bana yeterli olacaktır modeli açıklayabilmek için. Şimdi ben lastik örmeden direkt modele başlamak istiyorum. Şimdi ön yüzde bir sıra düz olarak örüyorum. Siz de ördüğünüz lastiği ön yüzde son sırasını örerek arka tarafa geçebilirsiniz. Ben ön yüzden arka tarafa geçmek için bir sıra düz olarak örüyorum. Sizler de dediğim gibi bunu lastiğinizin ön yüzdeki son sırası olarak farz edebilirsiniz. Son kenar ilmeğimi de ördüm. Sırayı bu şekilde tamamladım. Örgümün arka tarafına geçtim. Modelimizi örgümüzün arkasında kurmaya başlıyoruz. Şimdi öncelikle ilk kenar ilmeğimi örmeden alarak sıraya başladım. Sıradaki iki ilmeği ikisini birlikte şişime aldım. Bakın bu şekilde. Önce bir kez ters olarak ördüm. Hafifçe uzattım.
Sağdaki şişime bir kez bir ilmek doladım. Bu da ikinci ilmeğim olmuş oldu. Aynı iki ilmekten bir kez daha ilmek çıkardım ve yine hafifçe uzattım. 3 tane ilmeğim oldu. Devamında burada iki tane ilmeğimiz var bakın. Bu ilmekleri ayırıyorum. İlk ilmeği bir kez ters olarak örüyorum. Ve ilmeklerimi serbest bıraktım. 2 ilmekten 4 tane ilmek elde etmiş olduk. Devam edelim. Yine iki ilmeği ikisini birlikte şişime aldım. Bir kez ikisini ters olarak örüp hafifçe uzattım. Bir kez ilmek doladım. Bu ikinci ilmeğim olmuş oldu. Aynı iki ilmekten bir kez bir ilmek daha çıkardım. Bu da üçüncü ilmeğim. Ve şimdi burada olan iki ilmeği ayırıp bir tanesini ters olarak ördüm. Ve ilmeklerimi serbest bıraktım. Görüntümüz bu şekilde. Sıramın sonuna kadar aynı işleme devam ediyorum. Bir ilmek çıkardım, hafifçe uzattım. Bir doladım. Bir ilmek daha çıkardım, ters örerek üçüncü ilmeğim oldu. İki ilmeği ayırıp ilk ilmeğimi bir kez ters olarak örüyorum. Ve ilmeklerimi serbest bıraktım. Görüntümüz bu şekilde. 1, doladım 2, ördüm 3, 2 ilmeği ayırıp ilk ilmeği tekrar ters ördüm 4 ve ilmeklerimi serbest bıraktım. 1, 2, 3 ve 4. 3 tane ilmeğim kaldı. Buraya son modelimi yapıyorum. 1, doladım 2, ördüm 3, 2 ilmeği ayırıp ilk ilmeği tekrar ters ördüm 4. Kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Burası örgümüzün arka tarafı. Çevirdim, örgümün ön yüzüne geçtim. Ön yüzden bakın görüntümüz bu şekilde. Sıraya başlarken öncelikle kenar ilmeğimi örmeden alarak sıraya başladım. İpimi örgümün arkasına aldım. Şimdi burada dörtlü grup ilmeklerimiz var. Dördünü birlikte şişime alıyorum. Ve hepsini birlikte düz olarak ördüm ve 4 ilmeği bir ilmeğe düşürmüş oldum. İpim yine örgümün arkasındayken bakın şuradan aradan burada bir ip görünüyor. Bu ipe batarak bir tane düz ilmek ördüm. Tekrar yapalım. Önce dörtlü grup ilmeğimi hepsini birlikte şişime alıyorum ve düz olarak örüyorum.
Bir ilmek buradan elde etmiş olduk. Bir ilmek de bu iki dörtlü grup ilmeğin arasında bakın çizgi gibi görünüyor. Buradan batarak düz örüyorum ve ikinci ilmeğimi çıkarmış oldum. İlmeklerimizi tekrar eski sayısına getiriyoruz bu şekilde. Dördünü birlikte düz ve aradan bir ilmek. Buradaki püf nokta, sıraya başlarken öncelikle 4 ilmeği toplayıp ilmek alarak devam ediyoruz. 4 ilmeği birlikte düz ördüm ve aradan batarak yine bir tane düz ilmek ördüm. Aradan battım, düz ördüm. Yine 4 ilmeği birlikte düz olarak ördüm. Aradan batıp düz ördüm. Bakın 4 tane grup bir ilmeğim kaldı. Onları da yine hepsini birlikte düz örüyorum. Şimdi burada sıraya başlarken dörtlü grup ilmeği alarak başlamıştık. İlmek aradan almadan sırayı tamamlarken aradan ilmek alarak sıramızı tamamlıyoruz. Bu şekilde ilmekli sayımız eksilmemiş oluyor. Son kenar ilmeğimi de ördüm. Sıramı tamamladım. Çevirdim. Şimdi tekrar örgümüzün arkasına geçtik. Bakın modelimiz kayarak ilerleyen bir model. O yüzden şimdi nasıl kaydırıyoruz onu da görelim kısaca. Kenar ilmeğimi örmeden alıp sıraya başladım. Bir önceki modelde nasıl yapmıştık? İlk iki ilmeği birlikte örmüştük. Şimdi bir tane ters örerek başladım. Kenar ilmeği ve bir ters ilmek. Sıradaki iki ilmeğe yine modelimi uyguluyorum. 1, doladım 2, ördüm 3 ve ayırıp ilk ilmeği tekrar ters ördüm. Bir sıraya başlarken hemen kenar ilmeğinden sonraki iki ilmeği model uygulayarak başlıyoruz. Bir üst sıraya geçtiğimizde kenar ilmeğinden sonra bir tane tek ters örüp modelimizi uyguluyoruz. Sürekli bu şekilde devam ediyor. Yine sırama aynı şekilde devam ediyorum. 2 ilmekten 4 ilmek çıkartıyoruz. Burada 4 tane ilmeğim kaldı. <clears throat> Pardon. Bu iki ilmeğe yine modelimi yapıyorum.
Kenarda 2 ilmeğim kaldı. Sıraya başlarken de kenar ilmeğinden sonra bir tane ters örmüştük tek olarak. Sona geldiğimizde de kenar ilmeğinden önceki ilmeği tek olarak ters ördüm. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Bu şekilde modelimizi de kaydırmış olduk. Çevirdim. Şimdi örgümüzün ön yüzüne geçtik. <clears throat> Kenar ilmeğimi alıp başlıyorum. Burada tek bir tane ördüğümüz ilmeğimiz vardı. Onu düz olarak örüyorum. Burada aradan ilmek almıyoruz. İlmekleri sürekli bu 4 ilmeği toplayıp hemen bir sonraki ilmeği alıyoruz. 4 ilmeği birlikte topladım, düz ördüm. Ve yine aradan ilmeğimi bu şekilde çıkardım. Dördünü birlikte önce düz örüyoruz. Ve devamında aradan yine ilmeğimizi alıyoruz. Sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Bakın sıramın sonuna kadar geldim. Bir tane dörtlü grup ilmeğim kaldı. Bunları yine dördünü birlikte şişime alıp birlikte düz örüyorum. İlmekleri uzatarak çıkarımımız, bakın bu şeyde toplarken çok işimize yarıyor. Fazla uzatmazsak çıkarması zor oluyor. Önce ilmeklerimi topladım ve aradan ilmeğimi batarak ördüm. Bir tane buraya düz ilmek ördüm. Bunun devamına ilmek çıkarmıyoruz. İlmeklerimizi sadece topladıktan sonra aradan alıyoruz. Kenar ilmeğimi de ördüm ve sıramı tamamladım. İkinci modelimizi de bu şekilde oluşturmuş olduk. Şimdi ilmeklerimizi sayalım. Eğer bir yanlışlık yapmadıysak eksiltme, arttırma olmamış olması lazım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Bu şekilde bakın ilmeklerimizde artma, eksiltme olmuyor. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de denersiniz. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.